GİSBİR üyelerinden R M K Marine, Fransız denizcilik şirketi Neoline için inşa ettiği dünyanın ilk ticari yelkenli Ro-Ro gemisi Neoliner Origin'i teslim etti. Neoliner Origin, birincil itici güç olarak rüzgar enerjisinden yararlanıyor ve fosil yakıt tüketimini yüzde seksenin üzerinde azaltmayı hedefliyor. İki adet karbon fiber direğe monte edilen özel malzemeden üretilmiş katlanabilir yelkenler, daha az enerjiyle daha fazla itiş gücü sağlama amacıyla tasarlandı. altı bin üç yüz ton yük kapasitesine sahip Neoliner Origin, üç yüz yirmi bir otomobil, iki yüz altmış beşe yirmilik konteyner veya yüz yirmi beşe kırklık konteyner taşıyabiliyor. yüz otuz altı metre uzunluğunda ve yirmi dört metre genişliğindeki gemi, Atlantik rotasında Saint-Nazaire, Saint-Pierre, Miquelon, Halifax, Baltimore hattında sefer yapacak. Sefer süresi yirmi sekiz gün olarak planlanıyor ve mümkün olduğunca yelkenle seyir hedefleniyor.